Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Arkadaşlar yanımda Mert var değil mi Mert? Buraları bir gezelim. Şöyle bir bakalım etrafa Mert.
Av b b b b b b
Aa şurada Witch var. Witch miydi? Ne değil? Galiba Witch'ti. Evet evet Witch'ti.
Mit mit mit. Allah.
Burada Paris Kulesi var mı? Paris Kulesi.
Ha.
Ne, ne alakalı Paris Kulesi? <laughs>
Pas.
Öf. Yoruluyorum arkadaşlar ya. Bu ne? Şuradan bir tane uçak alacağım. Böyle gidilmiyor. Çok hızlı olamıyorum. Jet Eee öf ben de söylemedim. Jet sisi <laughs> ben de söylemedim ya.
Şu uçağı.
Bak şu.
Şu uçağı. Bizi buradaki bu uçak patlayabiliyor bazen.
Uhu. Evet, yakında ateş edersen patlar. Şuraya patlatacağım. Uhu. Aa.
Ben biliyordum, ben biliyordum.
Hmm, evet sen doğru bildin Mert. Şurada bir yer vardı, oraya gideceğim. Bak şöyle üste çıkalım. Şöyle zıp.
Minç minç minç.
Oğlum yanlış taraftan gidiyormuşuz.
Ay şu futbolda satılıyor.
Tamamdır. Şimdi.
Sarı. Aa, uçuyor mu? Ne ya? Aa, uçuyor.
Hayır, tamamdır. Uçağımız düştü.
Uçağımız bozuk.
Evet, uçağımız bozuk.
Bozuk.
Havalimanı giriş ses oldu. Şimdi bunu çöpe atacağız.
Sen niye?
Ben değilsin bu arada, çöpe atacağız işte. İşte. <clears throat>
Minik.
Şöyle döndürelim. Uhu. Ben hareketi gördün mü?
Hareket görmedim.
Nasıl görmedin? Öf, görmüşsündür.
Hadi uçuyorum.
Şunu şuraya... Ya abi şuraya bırak bırakacaktım onu ya. Ne yaptım ben şimdi? Bak. E, burada yapalım ya da savaşı. Hmm. Bir.
Lan.
Güzel şarkı, hadi başlıyoruz. Ver şimdi gel bir şarkı yapalım. Söyle. Söylemedi bu, söylemiyor. Ee, bu da olamaz. Acaba ne seçsek Mert? Bir bakalım. Şöyle şuradan bakalım. Ya benim gördün mü? He, burada. Şöyle. Şöyle şuradan şöyle koyalım. Şöyle şunu da koyalım.
Hem de şunu da koy.
Ama koyamadım. Şu.
Baba şuradaki bak. Bu basit.
Çek. <laughs> Bu nasıl bir şarkı lan?
<laughs> Bu ne biçim mesela adam?
Hmm.
Vallahi fark ne demek ya?
Aa bak. Şimdi bak biraz sonra dövüş yapacağız. Şöyle şuraya koyalım.
Kam yerle tırmanalım.
Aa bak bunları görmemiştim. Değişik bunlar Mert. Tam yedi tane bundan koyduk. Bir şey deneyeceğiz Mert şimdi.
Ne deneyecek?
Öf, hadi çık. Ya bitmedi mi? Bir çık. La çık.
<laughs> Abi çok üst katta var. Onun, onun çok üst kat var.
Ya bir yuh ya. Öf, uçakla mı uçacağız yine? Abi bir sussana. Vi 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 vi.
<laughs>
Allah burada kaldı. Ya şöyle. Öldüm ya.
Al.
Tövbe.
Bir tane şey gitti.
Evet gitti.
Aslında yedi.
Gidiyoruz.
Bütün binayı tırmanın.
Gidiyoruz. Dur neredeyiz biz ya? Döndürelim şöyle. <laughs> Ne yapıyoruz biz? Ee, şuradaki. Ulan zaten bunu nasıl tırmanalım? O kadar uzunmuş ki.
Ağlıyorum. Sigara ateş mi? Ateş edeyim mi?
Ya ne ateşi Mert?
Ata atarım atarım.
Mert bir dur.
Allah'ım ben! Haydi düşme, düşme, düşme.
Allah rahmet eylesin. Adam Allah rahmet eylesin derken ben ölecektim. Hı. Şimdi en meraklı soruya geliyoruz. Bunu aşağı atacağım.
Evet. At.
Woohoo!
Ah, Kerem!
Çok iyi gidişiyorum.
Kerem, Kerem, Kerem! Bir dakika.
Ne oluyor ya?
Lan bir dakika. Lan.
Oğlum dünyadan çıktık.
<laughs> Oğlum dina yok. Bir daha o değil.
Şuna seç. Ne yapıyor kardeşim sen? Oğlum ne yapıyorsun lan?
Ses çıkartıyor adam.
Woohoo!
<laughs> Bir daha yapma.
Drift.
Ay ay ya. Yok.
Şöyle. Uhu, burada sürelim biraz. Abi beni unuttunuz diyor. Neredesin lan sen de gel.
Ay.
Ulan be ne güzel dönüyoruz.
Ay.
Aa! Allah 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 Allah.
Şeyden çıktık.
Bayağı gitti.
Şeyden çıktık.
Şimdi şöyle bir test daha yapacağım. Bak bunu alacağız. Tamam mı? Bunu koyacağız. Ve şimdi onu sürmeyeceğiz. Onu atacağız.
At. Allah'ım bu nedir? Bir dakika.
Bakalım ne oldu bakalım.
Hiçbir şey.
Öf. Buradan ben şimdi nasıl uçacağım sen bir bil Mert. Bak şimdi nasıl uçuyorum. Ee, yani burada öyle bir özellik yokmuş.
Şöyle bakalım. Yok, evet yok.
Kar olsun kar kar.
Ee, zombies bu neymiş? Bu çok gerekli değil. He tamam. Normal yapalım ya. Şöyle bir fırtına yapalım. Fırtına.
Allah ben. Şimdi olsak da kum.
Şimdi bak. Uzak, uzaktan kumandalı araba nerede? Arabayı bulalım.
Ama denemişim denemişim bir keresinde. Şimdi sen de bak.
Tamam evet. Şöyle he, burada.
Bu oynayalım bunu.
Şimdi gidiyoruz arkadaş.
Allah Allah arkadaşlar arkadaşlar bunu yapacağız.
No.
Allah arkadaşlar.
Allah! Ben şu an uçuyor muyum?
Bir dakika ya. Bir dakika. Allah. Allah ben. Allah.
Allah! Ama buradan şey görünüyor.
<laughs> Ya.
<laughs> Aynen bug'ını buldum.
Oğlum şuraya git. Oraya evet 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 oraya evet.
Abi ya şöyle bir şey yapacağım. Bak. Bunu koyalım ve çok iyi şey yapacağım şimdi. Şundan da alalım. Şirkimize koyalım.
Aa! Çünkü oluyor. Allah Ekber. Allah Allah.
Oğlum inşallah düşmez. Gidiyor Tesla Cybertruck.
Sahibi.
Şöyle
Allah. Allah Ekber. Allah. Oo, şunu.
şey de atalım. Yanlış ya. Ya ne yapıyorsun? Tövbe. Şöyle. Kardeşim bir dur. Ya oğlum ben neden binemiyorum şuna? Kardeşim sen de git. Oğlum git şuraya kaynak yapma.
Allah Ekber. Onu ben, onu ben korkunç. Allah Ekber. Allah Ekber. Şimdi mi?
Tamamdır. Konkursant.
Korkunç. Tamam şimdi.
Şimdi arabalar uçurma.
Allah.
Hadi bakalım.
Işık bak.
Bismillah diye uçacaksın ha.
Evet.
Bismillah demeyi unutma.
Allah.
Ya adamı unuttun ya. Git adamı al.
Aa!
Allah ben alacağım, ben alacağım yakında.
Bum. Bir atladı.
Şöyle gidelim. Ee, ne seçsek? Bundan seçiyorum. Şimdi şundan bir koyalım. Bu ne kadar küçük araba.
Bu tesis.
Şöyle nerede o? Heh. Burada. Mert bu ne?
Allah Ekber. Allah Ekber.
Şuradan çıkalım.
Oğlum bu titriyor.
Ee, bu olmaz. Heh, şuradan. F yine bindim. Heh, araba sürüyorum.
Allah. Bak ona ona. Allah Ekber. Bunu bırak. Abi düşeye bak. Düşerim Allah.
Bence de.
<laughs> Ne biçim bir konuşma.
Onu bin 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 çok hızlı.
Öf ya. Şöyle birazcık savaşalım, canım sıkıldı bak. Kaç gündür savaşmıyoruz.
Hep kaçış, onlar da kaçış oyunu oynayalım. Kaçış oyunu olur mu?
Ya belki olmaz ya, onu boşver.
Allah Allah.
Skibidi tuvalet değildi bu kameraman. Ee, kameraman. Bunların iki, ikisinin gözlerine bir şey yapma özelliği vardı sanki. Öyle hatırlıyorum ben. Ateş!
Sen.
Vuhi! Ama kar bir kardeşimizin yüzünü görelim. Bir kardeşimizin yüzünü görelim Mert. Ulan ne kadar yakışıklısın lan. Ne kadar yakışıklısın kardeşim.
Karşı ne kadar çıkıyor gıcık.
Ya ben ne yapıyorum? Tövbe bismillah ya.
Allah hep böyle öldürüyor böyle. Beni iyileştir.
Kardeşim bak. Bir daha beni rahatsız etmiyorsun. Ben tokat atmıyorsun.
Ediyorum ya bana ne ediyorum. Ediyorum.
Ateş! Bakalım öldüler mi? Lan tekte öldüler.
Oğlum tekrar ödüller ya.
Helal lan size. Size bir ödülümüz var.
Ne ödülü bize kanka?
Ha, bu değilmiş.
Ne ödülü?
Sizi büyütüyorum kardeşlerim.
Yuppie. Uy.
Ya da size daha çok güzel bir iksir veriyorum.
Allah böyle Allah böyle Allah Allah.
Şöyle. Vii! Ee.
Adamın kafası yıkık. Oy oy oy.
Bırak lan beni diyor adam.
Adam adam öksürdü.
Oğlum çık şuradan.
Çıkmıyor adam.
Oğlum git. Tövbe. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.